Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta neydi serimize devam ediyoruz. Yatalım. Sonra yarın bayağı iş var. Hoppa. Evet, en son ikinci katı yapmıştık. Suya mı kaçıyorsun sen he? Şimdi hemen bir kum toplayalım ilk olarak. Bir, bir. Bu arada 50 abone olmalıyız yani. Bayağı daha var, yolun başındayız. Kaç tane kum topladık? Bakalım. 29 tane. Sanırım bayağı bir kömür lazım bir de bize. Biz burada et almamışız. Nasıl? Zombiler bunları öldürmüş gibi. Aa, bakır da. Kömür yok ya. Zaten önceki bu seride önceki bölüm deneyindiğimde işkence yaşamıştım. O yüzden böyle madenle aram yok. Minecraft'ın ana şeyi de. Evet, daha o kadarını yaptım. Buradaki tüm ağaçları... Aa! Yavru köpek. Elle kırmakla başka çare. Çölde de olsak en azından onda da hem küçük bir piramit. Yani ama ağaç yok. Şimdi zaten çubuğum var. Bir şey anlamadık. Tamam. Hemen şuradan. Ay olmaz. Şöyle, şöyle.
Şunu bir kıralım. Bu kadar da yeterli. Şu bir tane. Hem alanı kısıt. Ana. Biz kumları üretmeyi unuttuk. Tüm çubukları, şeyleri. Üç tane, üç tane. Hoppa. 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 Oraya. Aa, bizim balta nerede? Oğlum bir tek şöyle bir baltamız yok ya. Ben balta yapmayı bir tek orada madene girmeyi cesaret ederim. Yani bakır toplayıp bakır zırhı yap. Ben nerede bakır zırhı kullanacağım? Çünkü bölümde bu kadar toplamıştık. Ve yeterli demiştik. Ama hayır, yeterli değil. Bu arada biz bayağı bir geç kaldık. Creeper. Neyse boşver. Alalım. Şurada.
Ha doğru. Kaskım yok. Şöyle. 10 kat yapacağız ve şu anda her bölüm bir kat yaparsak hesaplayayım. Hesaplasam bir 7 bölüm. 7 8 bölüm. Bu hardcore, ay hardcore diyorum. Survivor biraz zor olacak. Çünkü hem full zırh hem de 10 kat yapacağım. Yani o zorlu. Dur şimdi. Burası kaç kare? 2 zaten. Olmaz. Karıyı tabii ki de. Tamam. Sadece de camların pişmesini. Sadece de 5 cam. Umarım yeter. Sadece de malzeme topluyoruz yani. Gerçekten hızlı olmalıyız. 1, 2. Yetmiyor. Ya delireceğim. Oğlum. Şimdi sadece de ben salak. Salak salak. Son iki bölüm kullanacağım madenleri, tahtaları bununla yakabilirim. Ben de üst tabak. O sırada 4 tane. Aa, evet.
Bu arada bizim bunlardan bulmamız gerekiyor. Bayağı azaldı. Ben çektikten sonra bunlardan ararım. Çünkü sonraki bölüm bunları aramaktan canımız. Ne diyorum, hem zaten unuttum nereden bulduğumu. Oğlum biz bunları ışık kaynağı yap. Neyse zaten neyse. Tabii ki de zeka zeka. Evet. Oh. Doğru lan, dördüncü. Evet, doğru doğru. Doğru. Neyse. Bugün de bitirdik. Tabii ki de birazcık ön tabaka yapacağız. Yani dördüncü katın ana tabakasını biraz da olsa çıkaracağız. Nasıl mı yapacağız? Orada dördüncü katı bayağı ya da 5 kat yapalım ya. Böyle 10 kat çok abartı. Yarısını zaten kullanmayacağız. Balta burada. Na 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 na. Ormanı talan ettik. Tahta ana materyal ve biz bu tahta arkadaşı niye tahtadan ev yapıyorsun? Ateş geliyor. Şimdi abi şurası biraz ışıklığını kaybetmiş.
Evet, 5 kat mı? Evet, şu tarafı uzatacağım. Her birini Öf, çıkmakla uğraşamam. Neyse, bu bölümü burada bitirelim. Şöyle bir üst kata çıkıp birazcık daha da yapsak. Neyse, biz şimdi şurada yapak. Evet arkadaşlar. Şöyle bir haberim var. Evet, chunk'ı yükselttim. Size göstereyim hatta. Chunk. Biraz düşüreceğim chunk'ı. 9 chunk yeterli. 9-10 chunk arası. Evet. Biraz daha açık oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki nerede görüşürüz. Allah'a emanet.